HSBC Tepe Yöneticisi Stuart Gulliver, bankanın daha önce İsviçre'deki hesapları üzerinden vergi kaçırılmasına sebebiyet veren uygulamaları nedeniyle özür diledi.
You feel the need place extraordinary arrangements for your tax with a Panamanian company.
İngiltere Parlamentosu'ndan milletvekillerinin sorularını yanıtlayan Gulliver ve HSBC'nin Yönetim Kurulu Başkanı Douglas Flint, HSBC'nin geçmiş dönemdeki hizmetlerindeki yanlış uygulamalar için özür dilediklerini belirtti.
We would not be at all comfortable with that are happening today, and which have clearly resulted in damage to trust and confidence in HSBC. I'd like to put on the record an apology from both myself and from Douglas for the unacceptable events that took place at our private bank in Switzerland in the mid-2000s, which is clearly an apology we'd like to make to you all, to our customers, our shareholders, to the public at large.
"Ben 2000'li yılların ortalarında İsviçre'deki özel bankacılık birimimizde yaşanan kabul edilemez olaylar için Douglas ve kendim adına özür dilemek istiyorum. Sizlerden, müşterilerimizden, ortaklarımızdan ve toplumdan açıkça özür diliyoruz.
It clearly was unacceptable.
Olanlar açıkça kabul edilemez ve bunu reddediyoruz.
We very much regret this, and it has damaged HSBC's reputation.
Bu HSBC'nin saygınlığına zarar vermiştir." Şubat ayının ilk haftasında Uluslararası Araştırmacı Gazeteciler Konsorsiyumu'nca HSBC'nin Swiss Leaks projesi adı altında 203 ülkede 100 milyar doların üzerinde bir sermayeyi İsviçre'de gizli hesaplarda tutarak müşterilerinin vergi kaçırmasına yardımcı olduğu ileri sürülmüştü.